Evet, dünkü videoda Londra'da siyah taksi şoförü nasıl olunur konusu oydu. Şimdi bugünkü konu arkadaşlar, dün de dediğim gibi Londra'da UBER şoförü nasıl olunur? Eşref anlık bildiğim kadarıyla iki hafta önce falan başladı. UBER işine başladı. Şimdi onunla ilgili arkadaşlar o bize her şeyi anlatacak. UBER şoförü nasıl olunur diye. Ne haber Eşref?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyor?
Yaramazlık yok valla, çalışıyoruz iş güç.
İşte Eşref, kaç hafta oldu sen bu işe başladın?
Valla üç ay oldu. üç ay oldu vallahi değil, üç ay oldu.
üç ay. Ben üç hafta falan dedim ha. üç ay olmuş, bayağı olmuş.
üç ay oldu.
Nasıl gidiyor?
Valla iyi gidiyor. Memnunum yani. Tutturdum.
Eş, Eşref, e, UBER şoförü nasıl olunur? Bunun için de ne gerekli?
Abi çok basit ve T F L'in sayfasına üye olacaklar. T F L nokta co nokta U K'ye üye olacaklar. Orada London P C O Without Knowledge'ı seçecekler. Sen şimdi with Knowledge oluyorsun. Hani e, yeşil badge. Benimkisi blue badge oluyor. O blue badge'i seçtikten sonra Without Knowledge'ı orada adım adım senden sağlık raporu, sabıka kaydı istiyor. Yönlendiriyor. En son sınava sokuyor seni. Sınava çalışmak için de ben şey dalgasını geçiyorum onun. Selamun Aleyküm P C O sayfası var şeyde. <laughs> S A P C O, S A P C O diye YouTube'da. Orada çalışacaklar. Abi geçecekler. yüzde altmış bir ile geçerler.
Bunun kursu var mı?
E de, kursu var ama para tuzağı, hiç gerek yok. E, Selamun Aleyküm P C O abi. S A P C O.
Ee, anladım. Şey peki, e, bu, ehliyetin kaç senelik olması lazım?
Ehliyetin üç, üç yıllık olması lazım Londra'da.
Türkiye ehliyeti geçiyor mu burada?
Türkiye ehliyeti geçmiyor.
Sadece altı haftalık şey
Aynı hatayı yaptım. Yıllarca bekledim ha.
alman lazım. üç üç sene bekleyip ondan sonra e, UBER yapabiliyorsun.
Burada hemen yani tavsiyem zaten buraya gelip ayağını basan insan hemen e, şeyini e, post office'e gitsin. Form doldurup e, provisional ehliyetini hemen alsın altı ay sonunda. E, normal ehliyete çalışmaya başlar. Alsın. Çok önemli.
Eşref sen daha önce bir sürü iş yaptın değil mi?
Aynen öyle.
Mesela
Londra hep kendi işlerimi yaptım. Hiç kimseye çalışmadım ama çok değişik işlerle çalıştım. Yani çok değişik işler yaptım diye.
sence bu işi...
İflas, iflas, iflas.
Aha.
<laughs> Tabii canım. Oo, ben, ben çok güçlü bir insanım.
Ama denedin en azından.
Ben sana söyleyeyim yani. Bak böyle de, ayağa kalktık, taksici olduk. Ama hep iş kurdum ben Londra'da.
Peki sence bu işi uzun süre yapar mısın?
Yani şimdi ben Türkiye ile e, İngiltere arasında bir hayat yaşıyorum abi. E orada biliyorsun benim bademliğim var. Dolayısıyla kışları orada, yazları burada gibi bir durum olacak. Böyle devam ederim yani, ne olacak?
Eşref, e, bu UBER şoförleri hafta ne kadar kazanıyor Londra'da?
Evet, e, haftalık benim kazancım. Şimdi bu şeyin nasıl çalıştığına, nerede çalıştığına, hangi arabaya çalıştığına göre değişir. Benim kazancım söylersem yani bin dört yüz bin beş yüzlerde geziyor.
E, her, her şey çıktıktan sonra mı?
Evet, e, çıktıktan sonra da sana bin lira temiz kalır. bin bin yüz temiz kalır.
Bir hafta, haftada bin lira, bin pound, doğru mu?
Haftada. Aynen, aynen.
Bu yetiyor mu sana Londra'da?
Yani bak şimdi yeter ama biliyorsun eee, Londra'da Londra e, maaşın yani çalıştığının kazancının yarısını Ev kirası ve faturalarına verdiğim bir şehir. Ona göre hesabını yapsınlar.
Ha, yani evli olsan, çocukların falan olsa problem.
Evli olsan bunu kazancımın yarısını, yani iki bin sterlin senin evine ve faturalarına gider.
Ee, Eşref, bu işi tavsiye eder misin abi?
Abi tavsiye ederim.
Gelenlere.
Tavsiye ederim. Yani vizesi uygunsa, dediğim gibi çalışma izni varsa bu iş güzel bir iş. Tavsiye ederim. Mesela ayrı bir konu mu olur bilmiyorum da. Arabalarını seçmeleri gerekiyor. Şimdi Toyota Prius alırsan UberX, Uber Pool çalışırsın. Benimkisi Kia Niro iki. Bu Tesla ile aynı sınıfta. Mercedes E serisi ile aynı sınıfta. Konfort olarak kabul, yarı V I P. Bu arabayla kazancın biraz daha iyi oluyor. Ama tabii bu arabanın maliyeti sana biraz daha fazla. Satın almaya kalksan yirmi sterlin. Bundan sonra executive çalışmak istiyorum. Mercedes S serisi ya da Tesla S serisi almak istiyorum. Onda mesela e tabii şimdi kazançlar çok farklı.
Daha iyi kazan, kazan.
Havaalanında benim iki katım fiyatlarla gidiyor. Yani ona göre belirleyecekler. Bir de Lux var. İşte Range Rover'lar, Maybach'ler, Bentley'ler. Onlar ayrı bir dünya abi. <laughs>